İyi akşamlar değerli dostlarım. Borsa İstanbul yorumuma başlamadan önce arkadaşlar hepimizin başı sağ olsun. Özellikle deprem bölgesinde kalan vatandaşlarımıza Rabbim yar ve yardımcılar olsun. Gerçekten de çok zor durumdalar. Türkiye çok büyük yara aldı. Ee, şu anda arkadaşlar çok soru soruyorlar. Ee, bu videoyu da o yüzden çekmek e, zorunda kaldım. Ee, bir süre daha Borsa İstanbul hakkında video veya yorumlar yapmayacağım. Arkadaşlar Telegram kanalımda da soran çok arkadaşlar oluyor. Lütfen beni maruz görün. Çünkü biz de e, Kayseri bölgesinde yaşıyorum. Biz de o gün çok şiddetli depreme maruz kaldık. Kayseri bölgesinde de dört yüz elli beş yüze yakın binalar, e, ağır hasarlı yıkılacak binalar var. İki gün önce de tekrardan Kayseri bölgesinde dört nokta dört ve dört civarında depremler geldi. Şu anda evimde bile ne değilim. Evime giremiyorum. Çocukları okula göndermedim. Psikolojik olarak e, Kayseri diken üstünde. Biz de dahil öyleyiz. Her akşam stresli bir şekilde evlerimize mecburen e, giriyoruz. O yüzden e, beni bir sürede maruz görür arkadaşlar. E, şimdiki Borsa İstanbul son kez e, dediğim gibi bir yorumlamak istiyorum. Çok soran arkadaşlarım olduğu için. Şimdi arkadaşlar öncelikle iki gün önce e, Varlık Fonu'nun para girişi oldu. Ve bunun dışında bir de neydi? elli baz puan faiz indirimi oldu. Biliyorsunuz e, faiz indirimi Borsa İstanbul'a yarıyor. Enflasyonu tetiklediği için. Ama diğer yandan baktığım zaman arkadaşlar şu durumda Türkiye çok büyük yara aldı. Önümüzde bir seçim süreci var. İnsanlar öldü. Şu ortamda sence Borsa İstanbul yükselir mi? Bir düşünün bakayım. Ee, tabii geçmişte olduğu gibi Van depreminde, Elazığ depreminde de gördük. Çimentoları ve bazı çıkarcılar demir gruplarını tavan tavan götürüyorlar. Aynısını görüyoruz şu anda. E şimdi onlar Borsa İstanbul'dan biraz ayrıştılar arkadaşlar. Böyle şirketler orta ve uzun vadede yine değerlendirilebilir yani. Kısa vadede e, bir sürü ilimiz var. Bunların ayağa kalkacağını düşünemiyorum ben. Kesinlikle yalanlara inanmıyorum. Ölü sayısında bilene yalan söylüyorlar.
Yani yılda nedir arkadaş, kaç tane bina dikebileceksin? Şu ortamda artçılar devam ettiği halde geçin bu yalanlara, geçin. Yani konuşulacak çok şey var aslında arkadaşlar. Borsa İstanbul neden kapatılmadı? Varlık fonunu ne, kim yönetiyor? Faiz neden indiriliyor? Şimdi şöyle bir oturun düşünün arkadaşlar. Ben bir şey demiyorum. Şu anda sadece teknik olarak e, çok soru soru geldiği için e, bu videoyu yapma ihtiyacı duydum. Biraz da e, üzerimdeki stresi boşaltmak amaçlı yaptım. Dediğim gibi ya da yapmayacağım. Şimdi arkadaşlar özellikle baktığım zaman beş bin üç yüz yirmi sekiz seviyesi ve e, beş bin üç yüz elli seviyesi. Buradaki ana trend beş bin üç yüz elliden geçiyor. Süper trendde beş bin üç yüz yirmi sekiz olarak geçiyor. Geçmişte de baktığım zaman al seviyesi geldiği zaman iki günlük veya haftalık bir kapanış geldiği zaman yükseliş devam etmiş. Yani Borsa İstanbul'un yükselişin devamı için beş bin üç yüz yirmi sekiz ve beş bin üç yüz elli üzerinde en kötü mal iki günlük veya haftalık kapanışlar izleyeceksiniz. Dediğim gibi bu şekilde Türkiye çok büyük yara aldı. Önümüzde seçim süreci var. Ee, ben şahsi fikrim e, bir yukarı doğru hareket beklemiyorum. Gelirse de e, bu kırılımı izleyin. Diğer yandan e, stop seviyenizi de söyleyeyim arkadaşlar. Buraya çok dikkat edin. Gerçi e, çoğu tahtalar bu tepkilere e, cılız kaldı. E, baktığım zaman Süper Trend'in dört saatlik destek ve şuradaki onay noktasına baktığım zaman e, beş bin yüz on altı seviyesinden geçiyor arkadaşlar. Bura bizim için bir onay noktası olacak. Maalesef eğer bura şahsi fikrim kırılacak olursa e, aşağıda baktığım zaman dört bin üç yüz elli veya dört bin dört yüz civarlarında kabaca buralara kadar düşüş izleriz. beş bin yüz on altının altında, tekrarlıyorum, beş bin yüz on altının altındaki günlük kapanışlar bizi dört bin üç yüz elli dört bin dört yüzlere kadar e, düşüşün devamı izlenir. Yukarıda da e, maksimum beş bin üç yüz elli seviyesi üzerinde iki günlük veya haftalık kapanışları izleyeceksiniz yükseliş olarak arkadaşlar. Yani teknik olarak e, bunları konuşabilirim. E, dediğim gibi arkadaşlar bazı sektörler ayrışabilir. Bunları takip edebilirsiniz. Yani orta ve uzun vadede tamam, e, deprem gününden beri çimentoları falan tavan götürür, demirler sonradan gitti. Yani düşünün ya, bir şehri ayağa kaldırırken nelere ihtiyaç olabilir? Yani gitmemişleri e, seçebilirsiniz. Yani tek e, her şey çimentoyla kaplı üzerinde olmuyor. Bunun boyası var. Efendime söyleyeyim fayansı var, kablosu var. E, ondan sonra sigorta şirketleri var.
Ee, var da var. Ona göre gitmemişleri beklentiyi satın alarak orta ve uzun vade e, yatırım yapabilirsiniz isteyen arkadaşlarım. E, tabi destek dirençlerimizde dediğim gibi e, yukarı bunu dikkat etmek lazım. beş bin üç yüz elli seviyesi direnç olarak, beş bin yüz on altı destek seviyesi olarak, e, düşüşün devamında ise dört bin üç yüz elli dört bin dört yüzlere kadar e, düşüş izlemek lazım. Tabi bunun dışında aslında çok konuşulacak şeyler var da aslında buraları hiç konuşmak da istemiyorum. Yani Borsa İstanbul'un kapanmaması, daha önce de bunu yaptılar arkadaşlar. Ya, yani diyecek çok şeyler var. Bunları siz kendiniz artık takdir sizde. Ee, ben videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Sadece teknik anlamda bu seviyeleri takip edin arkadaşlar. Ee, kendi düşüncem olarak da ben e, şahsi fikrim yukarı doğru bir hareket beklemiyorum. Kırılırsa da bir manipülasyon gözüyle bakarım. Çünkü Türkiye çok büyük yer aldı. Seçim var. Çok büyük kararsızlık var. Ee, bu şekilde borsanın gideceğini düşünmüyorum. E, sonunda tatlı olarak bağlamak isterim. Tabi Rabbim bize o günleri gösterirse, şu anda dediğim gibi e, riskli bir bölgedeyiz. Halen artçılar devam ediyor. E, evimize bile giremiyor. Yeri gelip eve giriyoruz, dışarıda yatıyoruz. Rabbim eğer bize o günleri gösterirse benim iki bin yirmi beşten iki bin yirmi yedi arasında not alın, yirmi bir, yirmi binden yirmi beş bine gidecek. Tamam mı? Çünkü o zaman yabancı yatırımcı da gelecek. Şu anda yabancı yatırımcı da yok. Bu şekilde ben borsanın bir yere gideceğini düşünmüyorum. Ama iki bin yirmi beşten sonra hükümet de değişirse özellikle çok iyi takip edip güzel şirketlere veya terste kaldığınız şirketlere e, güzel yerlerden maliyet çekerseniz e, iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi yedide çok güzel paralar kazanacaksınız. Bunu bir kenara yazın. Her zaman teknik anlamda e, hep yön yukarı olmuştur. Tabi düzeltmeler olmuştur. Belki maksimum e, bir yıl, bir buçuk yıl veya iki yıl sürmüş olabilir. Bazı e, yatayda gitmesiyle bazı sıkıntılardan dolayı işte yok jeopolitik risk bilmem ne, bunları hep gördük önümüzdeki süreçlerde. Sadece yatırımcı gözüyle bakın arkadaşlar. Kesinlikle evet borsa düşer de çıkar da, hiçbir zaman sükunetinizi koruyun. Kimsenin lafıyla iş yapmayın. Ee, evet düşebilir de, düştüğü yerden kalkması için her zaman hep ne dedim, nakit ve güzel düştüğü yerlerden kesinlikle paçal veya maliyet yapın arkadaşlar. Korkmayın. Uzun vadede yatırımda kesinlikle paranızı daha da yukarıda kazanma ihtimaliniz olacak doğru şirketlere yatırım yaptığınız sürece. Yani kötü şirketler bile bunu gördük arkadaşlar. Evet ben ee, bu kadarını diyorum arkadaşlar. Bir süre daha dediğim gibi ee, beni maruz görün. Ee, video falan çekmeyeceğim. Telegram kanalımda da çok soru soruyorsunuz. O yüzden arkadaşlar, şu psikolojiyle bana sizden ricam, bir süre daha ben bana bir şey sormayın. Ee, Rabbim sağlık verirse bize, ömür verirse, e, psikolojik olarak rahatladığım zaman tekrardan piyasada yorum yapmaya, sizlerden gelen hisselere bakmaya çalışırım. Rabbim hepinize yar ve yardımcısı olsun. Bol kazançlar, hayırlı akşamlar.